Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle size çok kısa bir ön bilgi vermek istiyorum. Ağustos 2021'de ABD Afganistan işgalini kağıt üzerinde bitirdi. Ancak 9,5 milyar dolar değerinde Afganistan'ın döviz rezervine el koydular bunu yaparken. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e göre de bu durum 9 milyon Afganistanlı'nın açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına sebep oldu. Hatta öyle ki kimi aileler yemek bulabilmek için, diğer çocuklarını besleyebilmek için çocuklarının bir tanesini mesela satmak durumunda falan kaldılar. İşte biz de bu haleti ruhiyeyle bu videoyu çekmiştik ve bunu 4 Nisan 2022 tarihinde kanala yüklemiştik. Haydi izleyelim.
Yaptırımlar, hani bize de uygulanıyor ya, ekonomik yaptırımlar uygulanıyor onlara. Neden uygulanıyor? Yani sivil bombaladınız daha geçen gün.
Sen yarattın. Başkası.
Yani sizin tazminat ödemeniz gerekmiyor mu şu anda oraya? Hay hay. Her neyse. Irak'ta da böyle kafalarına göre arada birilerini
Pekala. Bizim o videoyu çekmemizden tam bir yıl bir ay sonra, yani 3 Mayıs 2023'te bakalım korktuklarımız başımıza geldi mi? Uyarılarımızda haklı çıktık mı? Aa, o da nesi? Bir haber gördüm. Haydi okuyalım. Afganistan'da insani kriz. Bebeklerin ölümünü izlemekten başka bir şey yapamıyoruz. Henüz 3 aylık olan Tayyabullah'ın sesi çıkmıyor ve hareketsiz yatıyor. Annesi Nigar oksijen borusunu çıkarıp nefes alıp almadığını hissetmek için parmağını burun deliklerinin altına yaklaştırıyor. Oğlunun ölüm anında olduğunu idrak edince ağlamaya başlıyor. Afganistan'daki bu hastanede çalışan tek bir solunum cihazı yok. Anneler küçük yüzlerine göre tasarlanmış maskeler bulunmadığından bebeklerinin burnuna kendileri oksijen tüpleri tutuyor. Bu kadınlar eğitimli personel veya tıbbi ekipmanlar tarafından verilmesi gereken servisin yerini doldurmaya çalışıyor. Önerilen haberlere bakıyorum. Afganistan'da kıtlık. Uyuyabilsin diye çocuğuma sakinleştirici hap verdim. UNICEF'e göre her gün 167 çocuk tedavi edilebilir hastalıklardan ölüyor. Bu şaşırtıcı bir sayı olduğu kadar aynı zamanda bir tahmin. Toplam 60 çocuğun bulunduğu serviste yalnız 2 hemşire görev yapıyor. İşte arkadaşlar, yani hani Amerika'dan neden bu kadar nefret ediyorum falan diyorsanız.